Herkese tekrardan merhaba. Bugünkü konumuz Bitcoin ilk çıktığı zamandan, yani iki bin dokuz yılından şu güne kadar yapmış olduğu rallileri inceleyeceğiz ve bugün beklenen ralli nasıl bir ralli olması gerekiyor, onları beraber incelemeye çalışacağız. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman yapının giderek artık bir yataylaştığını görebiliyoruz. O yüzden bence beklenen rallileri biraz daha detaylı masaya yatırmamızda fayda var. Bitcoin'in ilk yaptığı ralliyi inceleyecek olursak yaklaşık yüzde elli binlik bir yükseliş sergilemiş. Sonrasında tekrardan bir düzeltme geliyor. Ona da bakalım ne kadarlık bir düzeltme. Yaklaşık yüzde seksen yedilik bir düzeltme vermiş. Sonrasında bu noktadan tekrardan yukarı bir ralli gerçekleştiriyor. Onda da yüzde on üç bin beş yüz gibi bir rakama gelmiş oluyor. Şimdi baktığımız zaman burada bir düşüşü fark ettik. Sonradan tekrardan burada aşağıya doğru bir düşüşü geliyor. Yine aşağı yukarı yüzde seksen beş gibi bir rakam var. Yani buradaki düşüşün aynısını burada da gerçekleştirmiş. Sonrasında gelen harekete bakarsak, yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir rallisinde de tabi buradakilere göre rakam çok düşmüş. Yani burada yüzde on üç bin beş yüz yapmışken burada yüzde iki bin üç yüz civarlarında bir rakamla kalmış. Peki sonrasında gelen düzeltme? Sonrasında gelen düzeltme de yaklaşık yüzde seksenlik bir düzeltme gelmiş. Baktığımız zaman düzeltmeler birbirine daha yakın ama yükselişlerde giderek bir düşüşün gerçekleştiğini görebiliyoruz. O zaman peki burada yaşanan ralliyi burada beklemek çok da mantıklı olmayacak gibi yaptığımız ölçümlere bakacak olursak, şu anki gerçekleştirmiş olduğu çıkışa da bakacak olursak yaklaşık yüzde altı yüz on iki. Yani burayla bir alakası yok tabi. Yani iki bin üç yüz neresi, altı yüz neresi? Aradaki fark gittikçe açılmış. Yani gittikçe rallilerdeki yükselişlerin azaldığını görebiliyoruz bu Bitcoin'in grafiğini incelediğimizde. Şimdi öncelikle iki bin on beşten iki bin on yediye kadar olan rallide bulunan arkadaşlar yine aradıklarını iki bin yirmi iki bin yirmi bir rallisinde de bulamamışlardı. Çünkü o zaman da Bitcoin altmış sekiz bin altmış beş bin civarlarındayken herkes yüz bin, yüz elli bin, iki yüz binleri zikrediyordu. Neden? Çünkü buradaki ölçümleri orada da gerçekleşmesi bekleniyordu.
Şimdi de aynı şekilde burada da yine bir miktar çıkış gördükten sonra muhtemelen yine o rallici arkadaşlar buradaki rakamlar hakkında da yine iki yüz binler, üç yüz binler tahminleri yapılmaya başlanacak gibi geliyor bana. Ama baktığımız zaman da yani orantının tam olarak ne kadar olduğunu hesaplamadım. Ama her geçen gün ciddi oranda bir düşüş gerçekleşiyor. Yani elli binden on üç bine düşüyor. Yaklaşık yüzde yirmi altı yirmi yedi gibi bir düşüş gerçekleştirmiş. İkisinin arasındaki fark. Sonrasında da yaklaşık on üç bin beş yüzden iki bin üç yüz gibi bir rakamlar ger-, oran gerçekleşiyor. Yani on üç binden de iki bin üç yüze düşmesi aynı şekilde burada da yüzde yirmi beş gibi bir oranlara denk geliyor baktığınız zaman. O zaman da bu oranla burayı hesaplayacak olsak burada iki bin iki yüz iken bunun yüzde yirmi beşini alsak yaklaşık olarak yani iki yüz elli beş yüz kaba hesap yapıyorum. altı yüz yedi yüz gibi bir şey olması lazım. E o zaman da baktığımız zaman zaten evet rally'nin de yüz yirmi bin gibi bir rakamlarda bitmesi gerekiyor. Bu şekilde bir oranlamayla bir matematik geliştirsek. Bir de tabii çıkışlar var. Şimdi incelediğimiz zaman grafiği, bunları temizleyeyim. Şimdi baktığımız zaman şurada hep ufak düzeltmeler gerçekleşiyor. Sonrasında ralliler geliyor. Bir düzeltmesini gerçekleştiriyor. Sonrasında yine küçük küçük düzeltmeler var aralarda. Genelde yapı küçük düzeltmeler halinde ralliyi tamamlıyor. Çok fazla bir şey yok. Ama tabii yıl iki bin on dokuza gelip de iki bin yirmiye baktığımızda aynı buradaki gibi bir ralli beklenirken çok sert bir şekilde Covid'in başlamasıyla birlikte burada sert bir düşüşle karşı karşıya kalınıyor. Bitcoin bu yaptığı düşüşü buralarda göremiyoruz maalesef. Sonrasında da tekrardan sert bir yükseliş geliyor. Sadece şu noktada küçük bir düzeltme var. Sonrasında da üst üste şu anda aylık grafikteyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yeşil mumla yükselişini tamamlıyor. Yani altı ay boyunca yükseldiğini görebiliyoruz. Sonradan da gerçekleştirmiş olduğu bu harekette yine baktığımız zaman geçmişinde böyle bir hareketleri göremiyoruz. Tekrardan düşüş, sadece benzer özellikler, ortak özellikler düşüşün gerçekleşmesi. Düşüşler aşağı yukarı yüzde seksen beş civarında gerçekleşmiş.
Ama oranlara baktığımız zaman her yükselişte oran ciddi oranda düştüğünü görüyoruz. E şimdi de geldiğimiz zaman şöyle şu yapılara bakıyoruz. Bir de yapmış olduğu son zamandaki yapısını inceliyoruz. Yani bu bölge tamamen farklı bir olaya girmiş şekilde. Yani aslında bu iki bölge arasında benzerlik var. Bu bir ve ilk çıktığı zamanki grafiklerle doğru. Bu ikisinde bir benzerlik var. Sonrasındaki düzeltmelerde de bir benzerlik var. Ama artık iki bin on dokuzdan sonra tamamen değişmiş bir Bitcoin görüyoruz. O yüzden bence artık bu rally beklentilerimizi daha farklı analizlere dayandırmamız gerekiyor. Çünkü artık bu geçmişte yaptığınla şu an iki bin on dokuzdan sonra yaptığı tamamen farklı bir hareketin içerisinde olduğunu düşünüyorum. O yüzden yine bu bölge bizim için farklı analiz edilmesi gereken bir bölge olarak düşünüyorum. O yüzden artık rally'e bakış açımızı da değiştirmemiz gerekecek. Hemen basit şekilde daha önce de yaptığımız gibi değerlendirmemizi yapalım. Şimdi bu bölgede daha önce darbesini yediğimiz R S I'daki negatif uyumsuzlukla karşılaşmıştık ve sert bir şekilde düşüşü görmüştük. Peki sonrasında ne oldu? Sonrasında şu anda aylık grafiğindeyiz. Maalesef ki buradaki negatif uyumsuzluğumuz yine aynı şekilde bu bölgelerde devam ediyor. Biz bunu ne yapıyoruz? Haftalık zaman aralığını alarak daha detaylı bu bölgede incelemeye çalışıyoruz. Şimdi geldik son yaptığı yükselen tepelere bakıyoruz. Bitcoin'de evet bu şekilde yükselen tepeler gelirken R S I'ye bakıyoruz. R S I'da alçalan tepeler gerçekleşiyor. Bu da bizim için önemli bir veri, negatif uyumsuzluk anlamında. Sonraki yapımıza bakacak olursak, yani bir önceki yapımızdaki gibi bunun canlandırmasını da burada yapacak olursak karşımıza ne çıkacak? Biz genelde bu bölgeyi Elliott sayımlarıyla yaptığımız için yine bu bölgeyi de aynı şekilde bir değerlendirmesini yapalım. Şimdi daha önce iki bin on dokuzda yaptığı hareketi bir iki olarak tamamlamıştık. Sonrasında gelen bir üç ve dört ve şu anda artık beşinci dalgasının içerisinde olduğunu düşünüyorduk Elliott'la yaptığımız sayımla. Ve yine tekrardan bu bölgedeki bir flat yapıyla bir A B C ile bize dördüncü dalgayı verdiğini düşünüyorduk. Bu şekilde yapımıza baktığımız zaman da bu beşinci dalgamızın içerisinde de tekrardan beşli bir dalga olması gerekiyor.
Yine onu da şu şekilde bir, iki, üç, dört ve beş diye sıralarsak şu anda artık beşinci dalgamızın yani son yapının içerisindeyiz. Yani yükselişten çok fazla bir şey kalmadığını düşünüyoruz. Şu şekilde grafiğimizi incelemeye devam ettiğimizde. Yani sadece artık bizim için bir dalga yapısı kalmış. Yine biz bu son beşinci dalganın iç yapısını da inceleyerek yine oradaki verileri de değerlendirerek tahmini bir rakam çıkarmaya çalışacağız. Burada sadece benzerlik bu şekilde değil. Yani önemli olan yine dördüncü dalgada bizim aldığımız aslında darbe. Şurada dördüncü dalgada yapmış olduğu düzeltmede yaklaşık yüzde seksen gibi bir oranla Bitcoin düşüş yapmışken altcoin'lere baktığımız zaman altcoin'lerde yüzde doksan beşlere varan düşüşleri gördük. Yine bu bölgede de dördüncü dalganın içerisindeyken aynı şekilde yine bu bölgedeki darbeyi de biz altcoin'ler üzerinde gene yaşamış olduk. Şu anda da baktığımız zaman yapımızı şimdi biraz şu son dalgalara artık ağırlığımızı verelim. Yani ne olacak? Şimdi artık burada tekrardan bir, iki, üç, dört ve beşinci dalganın gelmesini bekliyoruz. Yani gittikçe artık yapımız küçülmeye başladı. Sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdi burada ne olacak? Nasıl bir hedef belirleyeceğiz? Burası bizim dördüncü dalgamızsa eğer ki bu şekilde Fibonacci oranlarından yardım alarak bir altı yüz on sekize açarak muhtemel şu anda beşinci dalga hedefimizin yüz yirmi bin civarları olduğunu söyleyebiliriz. Yine zaman aralığımızı küçülterek iç sayımlarına da bakalım. Şu bölgede artık buradaki yeni başlamış olan sayımımızın şu şekilde bir iki yine iç sayımları da var tabi bunun. Buraya kadar artık bu büyük mavi üçün bittiğini söyleyebiliriz. Sonrasında burada muhtemelen karmaşık bir düzeltme ile dördü verdiğini söyleyebiliriz. Şu anda da artık son dalgası olan beşinci dalganın içerisinde yükselişine başladığını söyleyebiliriz. Şu anda artık yeni dibimizin seksen dokuz bin yüz altmış dört olduğunu varsayarak, yani dördüncü dalgamızın bitmiş olduğu nokta olarak varsayarsak, şu anda eğer ki beşinci dalgamızın içerisindeysek yaklaşık yüz yirmi binlere kadar bir çıkış bekleyeceğiz Bitcoin'den. Tabi yine o da kendi içerisinde bir, iki, üç, dört, beş ile bir çıkış görebilecek miyiz? Onu takip edeceğiz. Çünkü beşinci dalgalardaki yapılar bazen diagonal de olabiliyor. Yani birinci dalganın tepesi dördüncü dalga tarafından kırılabiliyor. Yine buradaki yapı bizim için önemli olacak. Yine yapımızı dört saate alarak şu iç son yapıyı biraz daha çözümlemeye çalışalım.
Şimdi muhtemelen burada bir ikinin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Hatta şu şekilde de büyük bir ihtimalle şöyle bize bir A B C de vermiş olabilir. Yani burada şu bölgede biri bitirmiş. Şurada ikiyi tamamlamış. Artık üçüncü dalga yolculuğunun başlama ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada önemli olan işlem yönetiminin nasıl yapılacağı. Şimdi artık burası bu bölgede bizim için yeni bir sıfır olacak. Yani burası aslında bir nebze stop bölgesi. Neden stop bölgesi? Çünkü kural gereği Elliott dalgalarında, şimdi şurada artık yeni üçüncü dalganın başladığını varsayıyoruz. Şu şekilde yukarı doğru yeni bir dalga sayımının gelmesini bekliyoruz biz. Yani üçüncü dalganın içerisindeki beşli yapıyı bekleyeceğiz. Onun için de ikinci dalganın kural gereği birim başlangıcını kıramaz. Tabi tekrardan buradaki A T H'ını, yani yüz dokuz bin beş yüzü kırarsa bizim için tekrardan bir teyit olacak. Ve de tekrardan üçüncü dalganın olası hedeflerini belirlemek istersek artık sıfır, bir ve ikiden geçirdiğimiz Fibonacci ile buradan yine üçüncü dalga oranlarını seçersek bir altı yüz on sekiz ve iki bandı yaklaşık bize yüz otuz sekiz bin yüz kırk dokuz bin bandını gösterdi. Yani bu yüzden yapının biraz daha diagonal olma ihtimali yüksek olabilir. Onu biraz daha yakından takip edeceğiz. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş değil de buradaki sayımını sollanan diagonal yapılarında görülen bir A B C ile de sürdürebilir. Yani buradaki bize vereceği iç sayım bizim için önemli olacak. Sollanan diagonallerdeki yapılar genelde üç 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 hareket ediyor. Yine bir beşinci dalga olduğu için beşinci dalgalarda görülebilen bir yapı. O yüzden buradaki yapıyı biraz daha yakından takip edeceğiz. Kendimize yeni bir stop bölgesi bulduk. doksan dört bin dört yüz altmışın kırılımıyla artık işlemden çıkılabilir dört saatlik zaman aralığında. Çünkü burada artık bir üçüncü dalga bekliyoruz. Yani o dibimizin daha kırılmasını beklemeyeceğiz. Eğer ki buradaki sayımımız doğruysa ve ölçümlere de baktığımız zaman yüz yirmi bin civarına da bu sayımımızın gitmesini bekleyeceğiz. Bu şekilde de grafiğimizi takip edeceğiz. Yine küçük zaman aralığında da indikatörü ara ara açıp kontrol edebiliriz.
Umarım faydalı olmuştur. Sizler de bu ralli konusundaki takıntıları, soruları bir nebze olsun gidermiş olmuşuktur. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Yani insanlar kar alacağı bölgeleri belirleyemediği için daha da yükselir korkusunla elindekileri satamıyor. Bir süre sonra da bakıyor ki satamadığı coinleri düşüş geldikçe yaklaşık yüzde kırk elli, bazı coinlere baktığımız zaman yüzde yetmiş seksen düşüşler gerçekleşiyor. Yani almadığı karın hepsi masada kalıyor. O yüzden sizler de grafiklerinizi bu şekilde bir yöntemlerle takip ederseniz en azından doğru noktalarda işlemden çıkma olasılığını yakalayabilirsiniz. Karı da cebinize koyabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.